Herkese merhabalar. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Yeni bir açılımla yine karşınızdayım. Bakalım bugünkü açılımımız ne? Tabii ki destelerden de anladığınız üzere sen ve ben açılımı yapacağız. Bunu sık sık tekrarlıyorum biliyorsunuz ki baktım ki zamanı gelmiş. Bugün dedim takipçime onu yapayım bakalım. Mutlaka merak edenler, bekleyenler var. Sizlere de biraz olsun belki yol gösterir, umut olur, ışık olur diye düşündüm. O yüzden sen ve ben açılımını yapacağım. Ve biliyorsunuz ki bu destelerimle yapıyorum ben onu. İki destem var aynı desteden. Çünkü karşılıklı birbirlerine söylemek istedikleri düşünceleri aynı da çıkabiliyor çünkü. O yüzden iki deste kullanıyorum. Tamamen ikili ilişkilerde güzel bilgiler veren deste bu. İki adet almıştım. Bu açılımda onu kullanıyorum özellikle. Hadi bakalım şimdi herkes aklındakine niyet alsın. Kimin ne hissettiğini bilmek istiyorsanız aklınızı kurcalayan veya kafanıza takılı olan kişi kimse ona niyet edip de dinleyebilirsiniz. Herkes dinleyebilir arkadaşlar bunu. Sen ve ben açılımı karşıdaki kişinizin, aklınızdaki kişinin düşünceleri, yapmak istedikleri, içinden geçenleri, işte eylem olacak mı, adım atacak mı veya bir birliktelik olacak mı veya birlikteyseniz bir ilerleme, herhangi bir durum söz konusu olacak mı diye onlara bakmak istiyorum. Enerjiler ne durumda diye. Ayrı olanlar, küs olanlar, iletişim olmayanlar, birlikte olup sorun yaşayanlar, evli olanlar, yasak aşkta olanlar, herkes dinleyebilir. Kendinize uyumlanan kısımları alın ve kabul edin. Uymayanları gönderin gitsin, zaten artık öğrendiniz nasıl olacağını. Sizler de o şekilde yönlenin bakalım. Hadi şimdi bakalım neler varmış neler yokmuş aklınızdaki sen ve ben açılımında neler çıkacak hep birlikte bakalım. Öncelikle hepinizin ve bütün hayrına olmasını niyet ederek, zamansız zamana niyet ederek, siz ne zaman izlerseniz sizin için o zaman aktif olacaktır. Onu da belirteyim, kolektif bir açılımdır, kişiye özel değildir. Bunu özellikle belirtiyorum arkadaşlar, kendinize uyan kısımları alın. Kolektifte herkesin hikayesi farklıdır. Milyonlarca hikaye var, durumu da farklıdır. Siz kendiniz kendi durumunuza göre ele alacaksınız. Onu da belirttikten sonra hemen başlayalım bakalım sen ve ben açılımımıza. Hadi bakalım. Seçmeye başlayalım kartlarımızı. Sen ve ben açılımı bize bugün ne verecek bakalım. Bayram nasıl gidiyor arkadaşlar bu arada? Gezenler var mı? Evde misiniz? Tatile mi gittiniz? Neler yapıyorsunuz?
Çok herkes çıkmıyor ama ne kadar da serbest olsa çok fazla çıkmıyorlar tabii ki. İster istemez tedbir amaçlı kişiler, yani hepimiz zaten <laughs> psikolojik bir travmaya maruz kaldık kaç aydır. İnsanlarda psikolojik bir durum söz konusu. Çok fazla böyle aurası düşük ve çabuk etkilenenlerde daha da büyük bir travma oldu aslında bu. Onlar biraz zor atlatacaklar gibi bu dönemi. Allah yardımcıları olsun ama bazen işte bazısının iradeleri biraz daha düşük oluyor. İster istemez onlarda daha farklı şeyler yansıyor. Hayatın her anlamında aslında en ufak bir yaşadıkları olumsuzluk veya kötü bir şeyde hemen bunalıma girme meyilli oluyorlar. İşte onların da auraları ve düşük olduğundan maalesef ki o da bir yapı meselesi. Bakalım neler verecek bize açılım. İnşallah güzel şeyler çıksın. Sizler için de moral olsun, biraz olsun. Önünüzü belki görebilirsiniz, görmenizi sağlayabilir. Kafa karışıklığında olanlar, karar veremeyenler varsa onlar için de faydalı olmasını diliyorum inşallah. Evet, kartlarımızı seçtik ama ben şimdi bir melek mesajı takviye yapmak istiyorum onlara. Bakalım melekler bu konuyla ilgili sizlere ne söyleyecekler. Onları da seçtikten sonra başlayalım. Siz de bu arada odaklanın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki tarot bir enerji okumasıdır. Sizin enerjilerinizle aktif olabilecek bir okumadır aslında. Biz burada okumayı yapıyoruz ama enerjilerle beraber kolektife yapıyoruz. Siz buna ne kadar uyumlanıyorsunuz ve bunu ne kadar kabul ediyorsunuz? Önemli olan o. Siz olumsuzluğu ve hep böyle kötü enerji çalıştırırsanız bunların da çok faydası, düzelme durumu olmaz size. Onu da belirtmek istiyorum. Bu söylenenleri, olası durumları hayatınıza çekecek olan kişiler yine sizlersiniz. Siz sürekli oturun, olumsuz düşünün, negatif çalıştırın. Tabii ki hiçbir güzel şey sizin hayatınıza gelmeyecektir. Bunu da belirtmek istiyorum. Melek mesajlarımı en son ne yapmanız gerektiği konusunda bakacağım onlara. Burada dursunlar. Evet, hadi başlayalım mı bakalım? Kahvemi de aldım tabii ki her zaman gibi. Şimdi biraz daha sorarsınız nasılım, kahveniz yok mu diye. <laughs> Kahvem burada arkadaşlar. Sizler de içiyorsanız benimle beraber afiyet olsun her birinize. Evet. Bu taraf sizsiniz arkadaşlar. Bu taraf aklınızdaki kişi. Sen ve ben açılımına başlıyoruz. Hadi bakalım, hepinize ve bütün hayrına olsun diyerek hemen başlıyorum. Öncelikle çok güzel. Aklınızdaki kişinin şu anki mevcut durumu ne dedik? Şu anki durumuna Bakıyoruz. Evet. Şimdi şu anki durumu dediğimizde aklınızdaki kişinin hayatında bir güneş doğma söz konusu. Belki de bir şeyleri başardı, bir şeyleri geride bırakmış olabilir. Artık onlara bir böyle bir sünger çekmiş olabilir. Arkasına bile bakmıyor olabilir. Geçmişi geçmişte bırakmış olabilir. Onun için sıkıntılı olan dönemler varsa, sıkıntılı olan durumlar varsa onları çözmüş biri olabilir. Çünkü bakın güneş kartı doğuyor. Hayatına güneş. Güneş gelmiş, güneş gibi parlayacağı, bir aydınlatacağı, ışık saçacağı bir döneme giriyor dedi. Bu da demek oluyor ki bütün sıkıntılarını, dertlerini ve kederlerini geride bırakmış birini veriyor aslında bize. Tamamen yenilenmiş ve hayatında birçok şeyi başarmış biri dedi aklınızdaki kişiyle ilgili. Ve evet, hayat ağacıyla bakın gökkuşağıyla beraber hayatına tekrardan yeni bir canlılık gelecek ve köklü bir ilişkiden bahsediyor. Sizinle olan durumunu belki de köklendirmek istiyor olabilir. Ağaç kadar köklü ve kuvvetli bir durumdan bahsediyor. Onunla ilgili çalışmaları olabilir kişinin. Eğer ayrıysanız belki de tekrardan birliktelik düşünüyor olabilir ve yaptığı yanlışları da belki de hataları da anlamış olabilir ve güneş kartıyla hayatına yeniden bir başlama durumu söz konusu zaten ve ağaç kartıyla köklü bir ilişkiden bahsediyor. Aklınızdaki kişinin düşüncesi bu ve ama burada diyor ki ölüp tekrardan dirilmek, yani çok büyük bir travma veya kaos geçirmiş olabilir aklınızdaki kişi. Tamamen hayatta bitiş noktasına gelmiş olabilir, dibe kadar inmiş olabilir ama bunun üstesinden gelmiş. Nasıl gelmiş? İşte şu güneş kartıyla beraber kendi gücünü aktif ederek, belki de bir şeyleri bırakarak, uzaklaşarak, düşünmeyerek, kendi iradesini ve gücünü ortaya çıkararak bunu başarmış. Tamamen yeniden bir doğuş yaşıyor aklınızdaki kişi. Sıfırdan bir hayat ve tekrardan bir dönüşümle beraber güneş kartını hayatına, güneşi hayatına çekmeyi başarmış birini verdi bana aslında. Burada karşınızdaki kişi, niyet ettiğiniz kişi çok güzel şeyler başarmış olabilir şu evrede. Enerjiler orada geliyor çünkü. Şu an ne yapıyor dedik? Tamamen 3 kartta evet, bir yıkımdan sonra ölüp tekrardan dirilmeyle beraber tekrardan hayatında güneşi parlatmaya başlamış dedi. Harika bence. Bakalım sizde ne var? Sizin durum neymiş? Evet, şimdi sizde de diyor ki sizde bir kilit var diyor, bir engel. <clears throat> Bir engel var. O engeli aşmadığınız sürece, onunla yüzleşmediğiniz sürece o engeli kaldıramayacaksınız mesajı var. Her neyse sizi bu rahatsız eden durum, konu, her şey olabilir. Çocukluktan gelen, atalardan kalan blokajlar, sorunlar, kendinizle ilgili, zihninizle ilgili, yaşadıklarınızla ilgili, bazılarını belki çok fazla blokaj koydunuz, çok fazla bir konu üzerinde çok yoğunlaşıyorsunuz. Bu engel olarak gelebilir size. Bunu aşamadığınızı belirtiyor. O anahtara kavuşamamışsınız daha diyor.
Lütfen bunun için yüzleşmeniz gereken bir şeyler varsa onunla yüzleşin ki tamamen kendinizi temizleyin ve önünüzdeki engelleri kaldırın mesajı var. Aklınızdaki kişiyle ilgili belki de aklınızdaki kişiyle ayrısınız ve yaşadığınız durumlardan dolayı affedişe gidemiyorsunuz. Ona hala öfkelisiniz ve kızgınlık, öfke çalıştırıyorsunuz. Bu da bir blokaj, bir engeldir aslında aşamadığınız. Çünkü bütün hayatınızı etkiler o sizin. O da olabilir. Çünkü burada dedi ki emeklerinizin karşılığını alma zaman çok fazla emek vermişsiniz, mücadele etmişsiniz ve onun karşılığını alamamışsınız. Belki de bunu alamamak sizi çok fazla üzdü ve olumsuzluk çalıştırıyor. Zihninizde bu kodlanmış olabilir. Bir türlü onu atamıyor olabilirsiniz. Onunla beraber lütfen dedi o önünüzdeki engeli her neyse siz kendi durumunuza göre ele alın. Her neyse o kaldıramadığınız, geçemediğiniz, aşamadığınız engel lütfen onu aşın dedi. Bakın emeklerinizin karşılığı size gelecek dedi. Verdiğiniz emeklerin karşılığını alacaksınız çok net bir şekilde dedi burada. Ve sonrasında bakın yonca kartıyla bütün dileklerinizin kabul olması dedi. Hayatınızda ne yapmak istiyorsanız ama o kilidi açtıktan sonra, o anahtarı aldıktan sonra o kapıları bir bir açacaksınız dedi. Lütfen bu engelin ne olduğunu düşünün kendinizce. Belki hatırlayamıyorsunuz şu anda ama biraz böyle bilinçaltınıza inerseniz fark edeceksiniz orada bir blokaj olduğunu. Onu lütfen kaldırın. Birçoğunuz bunu yapsın lütfen. Belki de iç dünyanıza ve kendinizle barışık olamıyorsunuz. Kendinizi de affedemiyor olabilirsiniz. Kendinizi de affedin. Hepsini değerlendirin, olur mu? Beni dinleyenler lütfen her birini tek tek değerlendirin. Sizin mi affedemedikleriniz var? Kendinizde mi suçluyorsunuz, affedemiyorsunuz? Bu da çok kötü ve çok büyük bir blokajdır. Yani çakralarınızı tıkar, önünüzde sıkıntı yaratır ve hiçbir şey dengede gitmez. Her şeyi dengelememiz gerekiyor. İlahi düzende olduğu gibi enerjilerimizi yükseltmemiz gerek dedi ve yonca kartıyla bütün istedikleriniz olacak dedi. Ama lütfen mücadele edin bunun için dedi. O anahtarı almanız lazım elinize. Her neyse o problem, onu açtıktan sonra güzel günler size geliyor dedi. Bekleyin sabırla diye bir mesaj geldi aslında sizlere. Gayet güzel bence. Evet, bakalım şimdi aklınızdaki kişinin kalplerinizde ne var? Birbirinize karşı kalplerde ne var? Labirent çıktı. Sadık olduğunu söylüyor size ve kendi çıktı. Şimdi burada dedi ki yalnız çok engeller var bizim önümüzde dedi. Kalpte bunu hissediyor sizinle ilgili. Çok engeller var, aşılması zor engeller var dedi. Bunları yavaş yavaş aşmaya gidebiliriz ama şu anki durumumuz bu dedi. Çok fazla engel var. Şimdi bu engeller her şey olabilir. Ailevi karşı çıkabilir, aileden birileri istemiyor olabilir. Yasak aşk olabilir, evlilikler olabilir, bağımlılıklar olabilir. Veya zamanında eğer ayrıysanız, ayrı olanlarda çok büyük travmalar yaşamışsınızdır. Birbirinize çok büyük hakaretler, çok büyük Ağza alınmayacak kelimeler, sözler sarf etmişsinizdir. Onların bir kabullenişi belki engel olarak. Yani hepsi olabilir ama önünüzde aklınızdaki kişi büyük bir engel var. Engeller çok bizim önümüzde diye bir mesaj veriyor burada. Ama diyor ki ben sana sadığım. Bakın köpek kartıyla aklınızdaki kişi sizi gerçekten seviyor. Gerçekten seviyor ve size sadık olduğunu söylüyor burada. Köpek kartıyla geldi. Bunun için bence sevinmelisiniz. Çok güzel bir kart bu. Evet, hala kalpte sadıkım sana diyor. O mesajı verdi. Ve eğer beni dinleyenler bu taraf dişillerse eril yine orada, bu taraf erilse, aklınızdaki kişi erillerse sizi gerçekten tam bir aşkla sevdiklerini, ellerinde kırmızı bir gülle size hitap ettiklerini söylüyor. Gerçekten kendi çıkmış oldu. Ama tabii ki burada eriller dinliyorsa bunlar da onun kalpte, onun kalbinde olduğunuzun belirtisidir. O şekilde alabilirsiniz bu kartı ama sevgi gerçek. Şu an sen ve ben açılımında beni dinleyenler ayrı olun, uzak olun, görüşmeyin. Çok uzun sürede geçmiş olsa, birlikte de olsanız, yasak aşkta da olsanız, evli de olsanız kalplerde berabersiniz. Bunu çok net verdi burada. Bakın sevgi gerçek diyor çünkü. Burada net bir şekilde. Peki sizin kalbinizde ne var? Bakın sizin kalbinizde de o çıktı. Gerçekten sevgi net bir şekilde gerçek. Evet, belki bazen bazı engeller çıkıyor karşımıza ama onlar da bizi sınamak için çıkan ve ders vermek için, yaşamamız gerektiği için yaşadığımız bazı problemler. Çünkü biliyorum ki birçoğunuz diyecek ki sevgi var o zaman niye gelmiyor veya niye barışmıyoruz, niye olmuyor? Şimdi bu soruyu soracaksınız kesinlikle. Her şeyin bir vakti zamanı vardır arkadaşlar. Sabredip tevekkül etmeyi bilin. Vakti zamanı gelmeden hiçbir şey gerçekleşmez. Siz kendinizi parçalasanız da, ölseniz de, ne yaparsanız yapın bir adım dahi attıramazsınız. Her şeyin bir vakti zamanı vardır evrende. Siz de kabullenişe geçtiğinizde zaten bunu hızlandırmış oluyorsunuz. Kabullenişe geçmelisiniz. Bugün mü yarın mı, bugün mü yarın mı deyip böyle sürekli böyle ısrarcı olduğunuz zaman o çok daha geriye gider zaten. Geriye atar. Bunu yapmayın, olur mu? Sizin kalplerinizde o çıktı. Eğer bu taraf dişillerse evet, sevgi, gerçek sevgi, karşılıklı gerçek bir eril enerjinin tamamen net bir şekilde sevdiğini gösteriyor burada. Ama sizde çıkan bakın negatif bir enerji çıktı. Sizi etkileyen veya durumunuzu etkileyen bir negatif biri var dedi. Üçüncü kişi de olabilir bu aranızda. O üçüncü kişinin etkisinin çok büyük olduğunu söylüyor. Lütfen bildiğiniz, tanıdığınız biri ise yanınızdan uzaklaştırın. O kişiden uzaklaşın, enerjinizi temiz tutun. Bu enerjileri size yüklemesine izin vermeyin. Hayatınızı kabusa çevirmesine izin vermeyin. Çünkü böyle kişiler gerçekten tehlikelidir. Bu üçüncü kişi derken evet aldatma bir üçüncü şahıs da olabilir. Ama yasak aşktaysa eşi çıkıyor olabilir. Eşler çıkıyor olabilir. Eğer öyle değilse bir üçüncü kişi arkadaş çevresinden olabilir.
İlla böyle aldatma diye almayın arkadaşlar. Bunu aileden biri olabilir. Yani istemeyen, negatif durumlar yüklemeye çalışan ve beyninizi belki de zihninize kodlamaya çalışan, sürekli bundan bahseden, sizi böyle kışkırtan biri de olabilir. Siz kendinize göre alın ama lütfen bu kişiden uzak durun. Yoksa sizin bu sevginizde sıkıntılar hiç bitmez bu durumda. Sonrasında dedi ki uzak durmayı başarırsanız eğer ve şuradaki anahtar yüzleşme, belki de yüzleşmeniz gereken şey bu. Bu negatif olan kişi yakınınızda ve etrafınızdaysa belki ondan uzak durmanız gerekiyor. İşte burada yüzleşmeniz gereken, belki uzaklaştırmanız gereken bu anahtara kavuşmak için o da olabilir. O da bir ihtimaldir. Bakın balık kartıyla şans bereket sizinle olacak dedi. Çünkü bütün bu negatif olan kişilerle eğer zaman geçiriyorsanız ve onların etkisi altında kalıyorsanız zaten birçok şeyiniz ters gidiyordur. Eminim ki bir türlü düzelmelere gitmiyordur ve tekrar tekrar aynı şeyleri yaşıyorsunuzdur muhtemelen. Ama bunu başarırsanız dedi, bakın balık kartı, şans ve bereket sizinle dedi. Her şey yoluna girecek ve düzelecek. Çok net verdi bunu. Şimdi beni dinleyenlerde sıkıntı, birilerinin etkisi altında kalıyor olabilirsiniz. Lütfen bunu yapmayın, olur mu? Sadece kendinizi dinleyin. Kendi iç dünyanıza dönün ve kalbinizin sesini dinleyin. Zihin aldatır. Zihin bin tane şey üretir ve olmuş gibi kabul eder. Tamamen kodlanır. Zihin yanıltır. Kalp asla tek bir şey söyler ve hiçbir zaman değişmez o söylediği şey. Siz de kalbinizin sesini dinleyin. Hiç kimseyi dinlemeyin. Sadece kendiniz istediğiniz için yapın, yapmak istediklerinizi. Birileri bir şey der, birileri onu der, birileri şunu der, yok öyle der diye hiçbir şey yapmayın bu hayatta. Birileri için hiçbir şey yapmayın zaten. Kendinizden başka hiç kimse değerli olmasın bu hayatta. Size güzel bir tavsiye. Sadece kendiniz değerli olun. Hiç kimseye kendinizden fazla anlam yüklemeyin. Olur mu? Bakın ondan sonra hayatınız nasıl düzelecek? Öyle bir düzene geçtikten sonra nasıl değişimler oluyor göreceksiniz hep beraber. Evet, olası geleceğe bakacağız şimdi. Bakalım olası gelecekte neymiş düşünceleriniz? İşte aklınızdaki... Evet. Şimdi aklınızdaki kişide de etrafında fareler, yani enerjisini sömüren birilerinden bahsediyor. Yani enerjisini sömüren alan enerji vampirlerinden bahsediyor. Yani etrafınızda, aslında ikinizin de etrafında olumsuz kişiler çok fazla. Bunlardan çok fazla etkilendiğinizi veriyor. Belki de bu durumla ilgili bitti ilişkileriniz. Belki sıkıntıları bu yüzden yaşıyorsanız, bitmemiş olsa bile. Lütfen, yani evli bile olsanız belki başkalarının söylemlerine, ne bileyim aileden anne, baba, kardeş, Etraf yakın, onu diyor bunu diyor gibi sıkıntılardan dolayı belki de böyle problemler yaşıyor olabilirsiniz. Lütfen bunları uzaklaştırmanız gerekiyor dedi yanınızdan. Aklınızdaki kişiye de aynı şeyi söyledi. Onun çevresinde de negatif kişiler var dedi. Bakın bir eril enerji çıktı. Tamamen negatif yükleyen bir eril enerji. Burada kesinlikle bu eril enerji. Ama kendi değil. Eril ki hangi tarafsa burada o değil. Bu tamamen üçüncü bir şahıs. Belki de üçüncü bir şahısın etkisi olmuş olabilir sizin ilişkinizde. Dişil olan tarafa belki ısrarcı davranarak, belki rahatsız ederek, belki istemediği gibi bir farklı bir şeye yönlenmiş olabilir. Bir negatif olan biri, belki eğer yasak aşktaysanız eşler çıkıyor olabilir burada. Onun olumsuz bir etkisi var dedi bu duruma. Eğer evliyseniz belki de eşinizle olan durumunuz çıkıyor olabilir. Bir üçüncü şahsa müdahalesi var yani. Eril enerjilerden bir üçüncü şahısın müdahalesi var diyor. Onunla ilgili almanız gereken önlemleri alın lütfen diyor. Az önce anlattığım gibi zaten uzaklaştırmanız lazım yanınızdan. Ve sen benim diğer yarımsın diyor. İkiz alev çift ruh 22. Evet, bakın sonsuzluğa giden bir karar belki de burada veriliyor ve sonsuzluğa giden uzun bir birliktelik veriyor burada. Yani tamamen tutkulu ve çok uzun yıllar sürebilecek bir aşktan bahsediyor. Sizler için aklınızdaki kişinin bu olası gelecekte biz bunu yaşayacağız diyor. Kesinlikle diyor ama bu engeller var. Evet, engeller var. Zaten buradaki engel de belki şuradaki bey olsa gerek. Kötü kişilerden kurtulmalı. Bakın güneşe kavuşmuş kendisi zaten. Bu enerjiye gelmişken bunları çok kolay aşabilir. Çok kolay aşabilir ve kurtulabilir onlardan. Şu diğer yarım dediği sizlerle de güzel bir geleceğe gidebilir. Bu ihtimal var dedi. Ama burada tabii size iş düşüyor. Siz hala devam ederseniz o negatif enerjili insanlarla birlikte olmaya, onların söylediklerine kulak asmaya, önemsemeye, uzaklaştırmalar yapmazsanız tabii ki buradaki öngörüleri yaşamanız biraz zor. Bunu da çok net biliyorsunuz zaten artık. Buradaki öngörüleri yaşamak için tamamen teslimiyete ve akışta kalmalıyız. Bize verdiği durumları bakın burada diyor kötü enerjiler var, negatif enerjiler var, uzaklaşmanız gerekiyor diyor. O öngörüleri takip ettiğiniz sürece yaşayabilirsiniz bu olası gelecekleri. Yoksa diğer türlü enerjiyle ilgili olduğu için çok da verim alabileceğinizi düşünmüyorum aslında. Bakalım sizin kalbinizde ne var? Kavgalar, kaoslar dedi. Bakın size de çıktı. Bakın. Aynı kart kalpte ikinizde de çıktı. Gördünüz mü? Ne kadar büyük bir aşk. Şimdi kavgalı, kaoslu, sürtüşmeli bir durum dedi. Belki de çok fazla kavga, tartışma yaşıyorsunuz, sürtüşme yaşıyorsunuz. Bir de hiç düşündünüz mü? Belki de bunu farklı başka birilerinin yönlendirmeleriyle yaşıyorsunuz. Belki kimseyi dinlemeseniz hiç yaşamayacaksınız böyle bir durumu.
Onların yönlendirmeleriyle belki problemler çıkıyor sizin ilişkinizde. Biraz onları saf dışı bırakmaya çalışın. Bir de öyle deneyin bakalım. Bakın boşu boşuna belki tartışıyorsunuz, kırıyorsunuz birbirinizi. İşte ikiz alev çift ruh. Uzun bir aşktan bahsediyor. Tutkulu bir aşktan. Aynen. Yani birbirinize olan olası gelecekte ikiniz de kavuşmayı düşünüyorsunuz. Yani güzel bir belki de bir yuva kurmayı, daha uzun yıllar yaşamayı, evliyseniz de düzeltmeyi. Hangi tarafa uyumlanıyorsanız. İkinizde de aynı şey var. Olası gelecekte düşünceleriniz bu. Evet, olası gelecekte geldiği için siz kendinizi düzeltirseniz ve daha böyle dikkatli ve daha temkinli ilerlerseniz, birbirinizi daha anlayarak ilerlerseniz bu olma ihtimali çok yüksek dedi zaten. Ama lütfen beni dinleyenler ay kartıyla bilinçaltında korku ve endişe çalıştırmayın. Bu sizin önünüzü kapatabilir dedi. Ay kartı korku ve endişelerinizden bahseder. Lütfen bu korku ve endişeleri çalıştırırsanız sadece blokaj koyarsınız ve birçok şeyi de kaybetmiş olursunuz. Ve onları tekrardan geri kazanabilmek için çok mücadele etmeniz gerekir. Ama bunu yapmazsanız eğer güvenle ileriye yönelik bütün düşüncelerinizi net bir şekilde ben başaracağım diyerek girerseniz yola bu korkuları halledersiniz ve uzaklaştırırsınız. Onları çalıştırmadığınız için de tabii ki önünüz her zaman çok daha kolay açılabilir dedi. Net bir şekilde. Evet, çok güzel verdi aslında olası geleceği sizler için. Burada belki yapılmış bir hata, belki yapılmış bir yanlış, belki çok fazla başkaları dışarıdan bazılarının müdahalelerine izin verme durumu söz konusu. Ama bunları artık yapmak istemeyen bir eril olarak, yani bu taraf eril mi dişil mi siz kendinize bakın, bu taraf sizsiniz ama yapmak istemeyen biri var. Yani burada aklınızdaki kişi var. Bunu zaten güneş kartıyla hayatına güneşi çekmeye başlamış. Ama şu kişileri de uzaklaştırırsa yanından inşallah çok daha güzel olacak. Sizde de aynı şekilde. Bakın ikinizde de aynı şeyler çıkıyor. Neredeyse hemen hemen aynı şeyler çıktı. Bakın ikiz alev çift ruh kartları çıktı birlikte. Eril enerji çıktı. Olumsuz negatif enerjiler aynı şeye gelir bununla beraber. Yani bu engeller. Birçok kart aynı çıktı. Gayet güzeldi bence. Evet, ne yapmanız gerektiğini en azından biraz olsun biliyorsunuz. Bazılarınız artık bayağı net bir şekilde verdi aslında bize. Şimdi melek mesajlarımıza bakacağız. Neler söyleyecek size melek mesajlarımız? Hadi bakalım. Önce aklınızdaki kişinin melek mesajlarına bakalım. Aklınızdaki kişinin melek mesajının bir tanesi kristaller. Kristallerin enerjisini seni destekliyor ve mevcut durumuna yardım ediyor diyor. Bakın kristallerin enerjisi. İşte bu biraz da ruh, spiritüel alanda aslında bilgeler, daha çok böyle yardım edenler desteklendiğini söylüyor. Bu güneş kartının da gelmesi zaten desteklendiğinden dolayı, belki bir şeyleri başardığından dolayı hediye olarak ona gelmiş olabilir. İptal et, boşalt, sil dedi. Hızlı biçim aldıkları için yalnızca olumlu kelimeleri, düşüncelerini kullan.
Meleklerden geçmiş olumsuz düşünce tarzlarını, etkilerini iptal etmelerini iste dedi. Meleklerinizden yardım isteyin dedi. Aklınızdaki kişi iptal edip boşaltması gerekiyormuş. Olumsuz düşünce kalıplarından çıkıp olumlu düşünce bakış açısına geçmesi gerekiyormuş. Bunu da zaten birçoğunlukla başarmış. Şuradaki engelleri belki de aşması için bir tek onu arada bir yine olumsuzluk veya negatife düşüyordur belki. Onunla direnmesi gerekiyor. Kendini temizle dedi. Meleklerden almış olabileceğin her türlü zararlı enerjiyi çıkarmalarını iste dedi. Bakın meleklerinizden yardım isteyin dedi. Aklınızdaki kişiyle ilgili temizliğe gidin. Şuradaki negatifleri temizlemesi için. Meleklerinizden yardım isteyin dedi. Her türlü alabileceğiniz zararı sizden çıkartsınlar dedi. Çok net bir şekilde verdi. Harika. Yardım istesin lütfen ve onların bunu temizleyeceğine inanarak yolunda devam etsin. Peki sizin melek mesajlarınıza da bakalım hemen. Periler dedi, perilerle güçlü bir bağın var ve yaşam amacın doğa anaya yardım etmeyi içeriyor dedi. Perilerle güçlü bir bağınız varmış sizin. Lütfen bunu kullanın, olur mu? Bakın bu önünüzdeki doğru yolu göstermesi için onlardan yardım isteyin. Çok çok daha faydalı olabilir dedi. Sezgisel hislerini dinle dedi. Bedenin ilahiden doğru mesajlar alıyor. Belki mesajlar alıyorsunuz. Spiritüel alanınız gelişmiş olabilir arkadaşlar sizin, beni dinleyenler. Biraz daha ruhani boyuta bazı mesajlar, bazı bilgiler geliyor olabilir size. Buna lütfen dikkat edin. Belki bazılarınız anlıyor, belki anlayamıyor. Yani dikkat ederseniz mesajların geldiğini söylüyor size. Aslında kalp çakrası dedi. Aradığın cevap hemen şimdi kalbinde. Sevgi vermeye ve almaya açık ol. İşte az önce dediğim gibi. Dedim ya, kimseyi dinlemeyin. Zihin yanıltır, karmaşaya düşürür ama kalp bir sürü cevap verir ama kalp tek bir cevap verir. Sadece kalbinizin sesini dinleyin. Ne diyorsa ona yönlenin demiştim. İşte aradığınız cevap kalbinizde diyor. Onu dinleyin ve lütfen ona hitap edin. Yani onu nasıl anlatayım? Onun söylediklerinin doğrultusunda gitmeye çalışın. Hayatınızı ona göre yönlendirin. Kalp çakrasını lütfen tıkamayın. Onda tıkanıklık olma söz konusu. Lütfen kalp çakranızda yeşil imgeleyin bu aralar. Yeşildir kalp çakramız bizim ama sevgi alma verme dengesi veya kabullenişe geçmeme, koşulsuz sevgiye geçmeme durumlarında tıkanıklık oluşturur. Sizde de böyle bir sorun olabilir. Lütfen bunu düzeltin. Olur mu? Kalp çakrası çalışarak düzeltebilirsiniz, onu aktif edebilirsiniz ve doğru cevaplar oradan geliyormuş size. Çok net bir şekilde verdi aslında bize bunu. Sizlere kabullenişe geçmelisiniz. Yani koşulsuz sevgi ve kabulleniş. Eğer kabullenişe geçemiyorsanız orada bir blokaj var olabilir. Yeşile ağırlık verin lütfen. Kalbinizde bir şeyleri kabullenişe geçerek düzeltmeye çalışın.
O sizi hiçbir zaman yanıltmaz. Ne söylüyorsa zihninizle kalbiniz arasında kalmayın, çelişkide düşmeyin. O en kötü şeydir. İkilemde kalmak insanın hayatını mahveder ve çok çok daha sömürür. Sizi de zor duruma getirir ve daha da dibe düşürür. Onun için lütfen kalp çakrasına dikkat edin, olur mu? Önemli bir çakramızdır o bizim. Sevgiyi kabullenişe geçtiğinizde, beklentisiz sevgiye geçtiğinizde ve kendinizle barışık olduğunuzda o zaman tamamen aktif edebilirsiniz onu ve önünüzü, yolunuzu çok rahat açabilirsiniz. Evet bakalım. Sen ve ben açılımımız bugün buydu. Umuyorum ki inşallah hepinizin ve bütün hayrına olmasını diliyorum. Güzel şeyler çıktı. Aslında birçoğunuza belki de yol olabilir. Bir tek kelimem bile sizi bir şeylere yönlendirebilir. Böyle olacağını umut ediyorum inşallah. Dikkatli olarak dinleyin lütfen. Ne yapmanız gerektiği konusunda net ve açık bir şekilde zaten belirttim. Öngörüler bunlardı, enerjiler bunlardı. Hepinize hayırlı olmasını diliyorum inşallah. Şimdi açılımlara devam edeceğim. Tabii ki önümüzdeki günlerde de ve bugün de akşam da bir tane düşünüyorum. Aslında belki de canlı olabilir. Akşam belki fırsatım olursa canlı yapabilirim bunu. Sizler için hep böyle daha güzel, daha yeni, daha değişik şeyler bulmaya çalışıyorum. Bakalım herkese faydalı olması açısından. Bu arada Instagram adresim tarot.naz. Bireysel danışmanlıklarınız ve sorularınız için oradan bana ulaşabilirsiniz. Tek adresim vardır. Başka bir adresim yoktur. Tarot.naz arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.